Peygamberler ağzı dualı insanlardır. Attıkları her adımda neredeyse bir adım sonrası için Allah'a dua eden, Allah'tan bir adım sonrasının hayrını isteyen insanlardır. Düşünün, Musa gibi güçlü ve kuvvetli bir adam. Biz Musa Aleyhisselam'ın çok güçlü ve kuvvetli olduğunu nereden biliyoruz? Biraz sonra göreceğiz, kızlardan biri babasına diyecek ki babacığım onu yanına işçi olarak al. Çünkü o çok güçlü bir adamdır. Yani o hayvanları sularken göstermiş olduğu güç kızların da dikkatini çekmiş, güçlü bir adam bu adam. Mesela şöyle diyebilir Musa Aleyhisselam, Allah'ın izniyle taşı sıksam suyunu çıkarırım. Ya da gerekirse ben çoluk çocuğum için pazarda limon satarım. Var ya böyle erkekçe, erkekçe sözler söyleniyor. Allah'ı tanıyan, Allah'a olan ihtiyacını bilen adam böyle boş sözler etmez. Elini kaldırır der ki Rabbi inni lime enzelte ileyye min hayrin fakir. Allah'ım ben senin bana indireceğin hayra muhtaç bir insanım. Bir lokma ekmek istiyor Musa Aleyhisselam Allah'tan. Bir yudum su istiyor Musa Aleyhisselam Allah'tan. İşte mümin de böyle olmalıdır. Zaten şu sorunun cevabını sorarsanız ben size hiç tereddüt etmeden söyleyebilirim. Bugün Müslümanların yaptıkları çalışmalar niye istenen neticeyi vermiyor? Çünkü Müslümanlar Allah'a muhtaç olduklarının farkında değiller ve her adımlarında bir, bir adım sonrasını Allah'tan isteyecek kadar da Allah'a muhtaç olduklarını bilmiyorlar. Bunu Allah'a göstermiyorlar. Allah'ın yardımı kulun Allah'a muhtaç olduğunu bildiği oranda insanın üzerine iner. Yani sen ne kadar Allah'a muhtaç olduğunu biliyorsan Allah azze ve celle sana yardımını o kadar indirir. Bakın peygamberlerin hayatlarına çok ilginç şeyleri Allah'tan istiyorlar. Allah'tan nimet istiyorlar. Allah azze ve celle onlara nimet veriyor. Bu sefer de duruyorlar, ellerini kaldırıyorlar. Allah'ım bize yardım et ki sana şükredelim. Yani nimeti Allah'tan istedikleri gibi şükrünü eda etmeyi de aynı zamanda Allah'tan istiyorlar. Süleyman Aleyhisselam'a bakın. Ya Rabbi dedi, bana öyle bir mülk ver ki benden önce hiç kimseye onun benzerini vermemiş olasın. Allah da ona öyle bir mülk verdi ki cinleri, rüzgarı onun önüne musahhar kıldı, al dedi. Hiç kimseye vermediğim gücü sana verdim, imkanı sana verdim. Hayvanlarla konuşuyor, hayvanların dilini biliyor. Ne yaptı Süleyman Aleyhisselam? Geriye yaslanıp elhamdülillah bak demek ki biz layıktık ki Allah bize bunları verdi demedi. Rabbi evzi'ni en eşkura ni'meteke alleti en'amte aleyye ve ala valideyye ve en a'mele salihan terdahu ve adkhilni bi rahmetike fi ibadike salihin. Allah'ım yardım et, bana ve ana babama verdiğin nimetlere şükredebilelim. Yardım et, razı olacağın salih amelleri yapabilelim ve ya Rabbi sen rahmetinle bizi salih olan kullarının arasına dahil et dedi. Allah Resulü de ashabına böyle öğretiyordu. Muaz'ı yanına çağırdığı zaman dedi ki ey Muaz ben seni seviyorum. Her namazın akabinde Allah'a şöyle dua etmeyi unutma. Allahümme a'inni ala zikrike ve şükrike ve husni ibadetike. Allah'ım seni zikredebilmemi, sana şükredebilmemi ve sana en güzel şekilde ibadet edebilmem için bana yardım et. Bana yardım et dedi.